Değerli basın emekçileri, haftalık olan basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Ekranları başında bizleri izleyen değerli halkımıza buradan saygı ve sevgiyle bir kez daha selamlıyorum. Dün yeni yılın ilk gününü kutlayan Ezidi toplumunun, Ezidi halkının Çarşamba Sor Bayramı'ydı. Buradan alanlarda bulundukları her yerde Çarşamba Sor'u kutlayan Ezidi halkının ben de Çarşamba Sor bayramlarını kutluyorum. Ve Çarşamba Sor'un yeni bir başlangıç olmasını, başta Ezidi halk olmak üzere tüm Ortadoğu halklarına barış, özgürlük ve kardeşlik getirmesini diliyorum. Değerli basın emekçileri, tabii bildiğiniz gibi kamuoyunun da yakından takip ettiği üzere geçen hafta sonu Kilit Pençe adıyla yeni bir sınır ötesi saldırı dalgası AKP-MHP iktidarı tarafından başlatıldı. Bu saldırıların gerçek sebebi elbette ki Kürt düşmanlığıdır. Bu düşmanlıktan beslenen sebep-sonuç ilişkilerini manipüle eden, siyasi çıkar ve iktidar devşiren siyasal çözümleri reddedenlerin ısrarıdır. Ve son 40 yıldır süren on binlerce yaşama mal olan çatışmaların gösterdiği üzere bu tarz harekatların savaşı derinleştirmekten, çözümsüzlüğü büyütmekten, başta siviller olmak üzere yerleşim alanlarına zarar vermekten başka bir sonuçta yaratmamıştır. HDP olarak bu ülkenin gerçek gündeminin savaş olmadığını elbette ki çok iyi biliyoruz. Rusya, Ukrayna üzerinden sahte barış diplomasisi yapıp arkasını dönünce savaş barozanlığı yapanları da elbette ki çok iyi tanıyoruz. Kamuoyu manipüle eden gerçekleri, savaş ve çatışmanın insani ve ekonomik maliyetini gizleyen iktidarın bu durumu hep kendi yöntemlerinin yönetimlerinin devamlılığı için kullandığı da son derece nettir. Dünyaya diyalog ve diplomasi ve barış öngören iktidar kendi toplumuna savaş dayatarak ikiyüzlü bir politika yürütmektedir. Toplumun açlık ve yoksulluğa mahkum edilmeye çalışıldığı Türkiye'de AKP-MHP ittifakı ile yolsuzluk, rant, torpil politikaları savaş çığırtkanlığı tarafından bastırılmaktadır ve gizlenmektedir. Devlet ve mafya ilişkilerinin iç içe geçtiği, bürokrasinin hepten yozlaştığı, ekonominin yerle yeksan olduğu bir hükümet gerçekliğinde savaş bir çıkış yolu, yıkım bir kurtuluş, işgal bir reçete olarak görülür. Hukukun, yasama ve yürütmenin olmadığı böylesi bir ortamda iktidar bir savaş iktidarına dönüşmüş durumdadır. Uluslararası alanda süren krizleri fırsata çevirerek askeri operasyonlarla iç siyaseti dizayn etmek isteyen ve tüm sorunların üzerini örtmek isteyen iktidar, Bilsin ki bu kirli oyunlarıyla asla başarıya ulaşamayacaktır. Halka bu ekonomik zorluk ortamında sabır dileyip fedakarlık çağrısı yapanlar silaha, mermilere, askeri araçlara harcadığı bu korkunç harcamaların hesabını vermeli. Erdoğan'ın Kürdistan bölgesel yönetim topraklarına karşı başlatılan savaşa ilişkin açıklamaları da ibretlik. Açıklamaların tamamı savaşın iktidarın ömrü uzatma savaşı olduğunun da ispatıdır, belgesidir. Bu savaş ve saldırı Türkiye'yi uçuruma sürüklemekten, krizi derinleştirmekten başka bir işlev görmedi şimdiye kadar, bundan sonra da görmeyecektir. Sizin savaş siyasetiniz ülkeye kaybettiriyor. Türkiye'nin sınırlarına yönelik herhangi bir tehdit yoktur. Tehdit altında olan AKP, MHP iktidarıdır. Tehdit olan Kürt sorunun çözülmemiş olmasıdır, inkar siyasetidir. Asıl ve en büyük tehdit iktidarın ülkeyi uçuruma sürükleyen savaş politikalarıdır. Erdoğan konuşmasında Irak Merkezi Hükümeti'ne ve KDP'ye de savaşa verdikleri destekten dolayı teşekkür etti. Irak Dış İlişkiler Bakanı operasyonlardan haber olmadıklarına dair bir açıklama yapsa da tüm olan bitenleri bilen halklar, katledilen halklar elbette ki bütün bu olan bitenleri kaydetmiştir. Kimin bu ölüm ve savaş siyasetinde ortak hareket ettiğini biliyordur ve elbette unutmayacaktır. Yeri geldiğinde bu savaş ve ölüm siyasetinin ortaklarına gereken cevabı mutlaka verecektir. AKP MHP iktidarının savaş politikalarından rahatsız olmayanlar sadece ve sadece savaştan beslenenlerdir. Bu savaş siyasetinden bütün Ortadoğu halkları, bütün Ortadoğu devletleri rahatsız, bütün barış savunucuları rahatsız, topraklarını bombaladığınız yerlerde yaşayan siviller, Kürtler rahatsız. Gözünüzü bürüyen savaş bunları görmenizi engellese de bizler hakikatleri haykırmaya, barış mücadelesi yürütmeye, sizin savaş politikalarınıza karşı barış siyaseti yürütmeye devam edeceğiz ve bunu siz de mutlaka ve mutlaka göstereceğiz. Değerli basın emekçileri, son birkaç gündür de başta Irak hükümeti ve bu arada burada faaliyet yürüten oluşumlar olmak üzere Arap Birliği, yine Avrupa'dan çeşitli kurumlar, Türkiye'deki demokratik ve sağduyulu kamuoyu, Kürdistan bölgesel yönetimde yer alan sivil toplum kurumları, partiler, yapılar çağrı yaparak bu işgal girişimlerinin, sınır ihlallerinin ve sivil yerleşim yerlerine yapılan saldırıların durmasını talep ediyor. Bu sağduyuya kulak vermeli ve desteklenmelidir. Biz de HDP olarak bu çağrıları önemsiyoruz. Muhalefete de özellikle buradan bir kez daha sesleniyoruz.
İktidarın savaşçı hamaset siyasetinin arkasına dizilmek Türkiye'nin demokratik geleceğine hizmet etmez. Ancak iktidarın ömrünü uzatmaya hizmet eder ve Türkiye halklarına kaybettirmek olur bu. Gerçek ittifak savaşa karşı barış ittifakıdır. Gerçek siyaset ve muhalefet önce yaşamı örmektir, yaşam siyaseti yürütmektir. Aleni şekilde bir aldatmaca ve savaş tertibi üzerinden örülen bu sınır ötesi savaş toplumun faydasına değildir, topluma karşıdır, demokrasiye karşıdır, halkın geleceğine ipotektir. Hayırlı Ramazan ayında savaş ve bombalarla iftara gitmek hiçbir dini inancın, hiçbir inancın gereği olamaz. Buna dur demek, toplumu savunmak bizim öncelikli görevimiz olmalıdır. Çünkü bu savaş Kürtlere karşıdır. Kürtlere karşı olan savaş da herkese kaybettiriyor maalesef ki. HDP olarak barış ve çatışmasızlık gayretlerine katkı verme sorumluluğuyla diyalog çağrımızı tekrarlıyor ve kamuoyunu başta olmak üzere tüm ve kurum ve kuruluşları duyarlı olmaya, barışı yükseltmeye, barış siyasetini büyütmeye buradan bir kez daha davet ediyoruz. Değerli basın emekçileri, tüm bu saldırılar iktidarın bilerek Türkiye halklarına yaşattığı bu yıkımlar bizim için moralsizliğin, yılgınlığın, geri çekilmenin değil, aksine mücadelenin ve direnişi büyütmenin gerekçesidir. İşte bu sorumlulukla yapılan saldırıları, Türkiye'nin yaşadığı krizleri, çözüm yollarını yetkili kurullarımızda tartıştık ve tartışmaya da devam ediyoruz. Çok yoğun ve başarılı toplantılar serisini geçen hafta içerisinde geride bıraktık. İl eş başkanlarımızla, bileşen partilerimizle, parti meclisimiz ve son olarak da Merkez Yürütme Kurulumuz bütün bu toplantılarımızı gerçekleştirdik. Türkiye ve dünyadaki bütün gelişmeleri ele alıp değerlendirildik. Bu toplantılarda elbette ki önemli kararlaşmalara da vardık. Öncelikle toplantılarımızda bu saldırılara yeni atılımlar ve hamlelerle cevap verme kararlılığı bir kez daha ortaya çıktı. 8 Mart ve Nevroz coşkusundan mücadele kararını aldığımız güçle yolumuza devam edeceğiz. Öncelikle bütün bileşen partilerimizle ve görüşmeler yürüttüğümüz siyasi parti ve devrimci yapılarla 1 Mayıs'a ortak hazırlanıyoruz. Türkiye yaşatılan bunca yoksulluğa, yıkıma ve krize karşı milyonlarla birlikte Nevroz ruhuyla emek demokrasi güçleriyle 1 Mayıs alanlarında olacağız. Bu düzeni kabul etmediğimizi, bunu değiştirmeye gücümüzün olduğunu o alanlarda bir kez daha herkese göstereceğiz. Bunu da mevcut gidişattan rahatsız olan bütün güçlerle birlikte yapacağız. Eksik olan il kongrelerimizi tamamlamaya ve il kongrelerimizi yapmaya devam edeceğiz ve sonrasında da konferanslarımızdan sonra konferanslarımız Ve Büyük Kongremize giden süreci öreceğiz. Büyük Kongre takvimimiz başlayacak. Saldırıların bu kadar yoğunlaştığı, yıkımın bu denli gerçekleştiği bir süreçte konferanslarımıza ve kongremize de elbette ki büyük anlamlar yüklüyoruz. Bu süreç örgütümüz için yenilenme, iradeyi büyütme ve kararlılığımızı bileme sürecidir. Biz saldırılara alacağımız kararlarla, yapacağımız tartışmalarla örgütümüzü ve hedefimizi büyüterek cevap vereceğiz. Bu süreç hiç kuşkusuz bizim için üçüncü yol stratejimizin daha fazla tartıştığımız, hayata geçirmek için projeler ve yeni yöntemler geliştirdiğimiz bir süreçte olacaktır. Biz savaş ve çatışmaların tehdidi altında olan bu gidişatı durdurmanın, yoksulluğun her türlü ezme ezilme ilişkisinin önüne geçmenin ancak üçüncü yolu örgütlemekle mümkün olduğuna inanıyoruz. O yüzden de savaşı derinleştirmek, bu düzeni korumak için birbiriyle yarışan, birbirinin kopyası siyasi kamplara bu ülkeyi, Türkiye halklarını mahkum ve mecbur etmeyeceğiz. HDP kuşkusuz bütün bu süreçlerden daha güçlü çıkacaktır ve aynı zamanda umut bekleyen halklarımıza karşı da olan borcumuzdur. Bize saldıranlar, bizi tasfiye etmeye çalışanlar da mutlaka kendilerinden önceki benzeri partiler gibi tarihin karanlık sayfalarında yer alacak ve mutlaka kaybedeceklerdir. Savaş ve gerginlik siyaseti üzerinden iktidarını sürdürmeye çalışan AKP-MHP iktidarının bu toprakları yoksulluğun, baskının, şiddetin, cinsiyetçiliğin, ırkçılığın ve faşizm ülkesi haline getirmesine, ayrıcalıklı bir azınlığın bütün ülke kaynaklarına el koyarak geriye kalan büyük toplumsal kesimlerin açlığa, zamlara ve yoksulluğa mahkum edilmesine izin vermeyeceğiz. Cezaevlerinden sokağa kadar yayılan sistematik şiddet dalgasına ve savaş çığırtkanlığına karşı onurlu bir barışı savunmaya devam edeceğiz. Korkuyla kontrol altına alınmaya ve sesi bastırılmaya çalışan topluma cesaret ve umut olmaya devam edeceğiz. HDP'yi savunmanın aynı zamanda toplumu savunmak olduğu gerçeğini her yerde, her koşulda haykırmaya devam edeceğiz. 8 Mart ve Nevroz'daki milyonların coşkusunu ve umuduna denk düşen olağan kongremizi gerçekleştirerek önümüzdeki dönemin temel mücadele hattını da ilan edeceğiz. Değerli basın emekçileri, AKP ve MHP iktidarının yarattığı büyük ekonomik çöküş artık yaşanılmaz ve dayanılmaz ve hatta katlanılmaz hale gelmiştir. Sebze ve meyveler tane halinde satılmaya başlamış, pazarlarda kredi kartlarıyla alışveriş yapılmasının önü açılmış. Ramazan ayında iftar ve sahur sofralarını günden güne eksilmeye devam ediyor. AKP iktidarı ve küçük ortağı iftar ve sahur sofralarını sabır telkinleriyle doldurmaya çalışmakta.
Bu tutum açık bir şekilde aymazlık ve vicdansızlıktır. Bizler Halkların Demokratik Partisi olarak hep söylediklerimizi ben bugün bir kez daha buradan tekrar ediyoruz. Halkın gündemi bellidir. Emeklilerin bayram ikramiyelerinin derhal düzenlenmelidir. Bir benzin deposunu doldurmayan, bir kira bedeli etmeyen bir aylık elektrik ve su faturasına kadar ancak yeten 1100 TL'lik bayram ikramiyesi bu ülkenin emeklilerine hakarettir. Tane ile satılmaya başlanan meyve sebzelerle dolu manav bölümleri bu ülkenin çiftçilerine ve emekçilerine hakarettir. Bayram tatilini ailesiyle geçirmek isteyen gençlerin burs miktarlarının bir bilet fiyatına ancak yetmesi milyonlarca öğrenciye, milyonlarca gence hakarettir. 2022 yılının ilk 3 ayında 2021 Aralık ayındaki alım gücünün dahi altına düşen asgari ücretin bugünkü ekonomik kriz ve enflasyon karşısında tekrar düzenlenmemesi bu ülkenin milyonlarca emekçisine yapılan hakarettir. Ancak iktidarın gündeminde zenginin daha zengin, yoksulun daha yoksul hale getirildiği kur korumalı mevduat sisteminin sürdürülmesi için ek düzenlemeler var. Halkın gerçek gündemi, halkın ihtiyaçları, talepleri yok. AKP iktidar ve küçük ortağının gündeminde halk yoksa şunu iyi bilsinler ki halkın gündeminde de sandıkların kurdukları gün bu zulüm ittifakı olmayacaktır. Değerli basın emekçileri, Birleşik Metal İş açlık sınırının 4500 4453 TL olduğunu açıkladı. Yani asgari ücretten fazla. Bu ülkede 12 milyondan fazla asgari ücretle çalışan emekçi ve geliri olmayan işsizleri düşündüğümüzde 20 milyondan fazla insan açlık sınırının altında yaşamaya çalışıyor. Türkiye'de artık yaşam insan onuruna yakışır bir hayat sürdürme olmaktan çıkmış, açlığa karşı mücadeleye dönüşmüştür. İktidarın varlık kuyrukları dediği kuyruklar artık her şehirde, hemen her kentte çöpten yiyecek toplayan insanlarımızı görüyoruz. Marketlerde domates tek tek satılıyor, bebek mamaları kelepçeyle korunuyor. Bu tabloya rağmen Bakan Nebati yüksek perdeden halkı aldatmak için konuşuyor. Diyor ki işsizliği tek hanelere indireceğiz, enflasyonu bitireceğiz. AKP Genel Başkanı da çıkıp diyor ki hamdolsun çalışmak isteyen herkesin iş bulabildiği bir ülkede yaşıyoruz diyor. Ne yürüttüğünüz savaş politikaları ne de toplumu yanıltma çabalarınız halkın size sandıkta cevap vermesini engellemeyecektir. Birêz çapemeniyên hêja, wek hûn jî zanin berê 4 roj li ser axa Herêmê Kurdistanê bi destê AKP û MHP operasyonek leşkerî hat destpêkirin.
Ev operasyon piştî hevdîtina Erdoğan û Mesrûr Barzanî çêbû. Başûrê Kurdistan bi awayekî aşkere tê dagirkirin lê mixabin helwestekî Rêveberiya Başûr û PDK li dijî dagirkeriyê tune. Niyeta AKP MHP diyar e, armancê wan jî zelal e. Helwestekî PDK li rê li ber vê dagirkeriyê vedike. Em ji vir bangî gelê sazî û dezgehên partiyan û rêveberiyên Başûr dikin. Li hemberê dagirkeriyê dengê xwe bilind bikin. Hikûmeta Erdoğan û Bahçeli di nav krîzekî mezin de ye, rewşa aborî, siyasî û civakî de gelek tevlîhevî bûye. Ji bo ku vê rewşê veşerin dixwazin êrişê Kurdan bikin. Hemû îmkanên xwe seferber kirine ji bo şerê li dijî Kurdan. Ev êriş berdewama êrişên sedsalan e. Dixwazin Kurd li her derê nebin xwedî statû, ne li Başûr, ne li Bakur, ne li Rojava hebûna Kurdan qebûl nakin. Îro AKP û MHP li çar parçeyên Kurdistanê li dijî Kurdan û dixwaze destkeftiyên Kurdan tune bikin. Ji bo vê armancê dest bi şer kirine, divê rêveberiyê Başûr û vê xetereyê bibîne. Berê jî gelek caran me gotibû û me bang li Rêveberiya Herêmê Kurdistan kiribû, AKP û MHP ne ji bo hin Kurdan in, ji bo hemû Kurdan tehlûkeyekî pir mezin e. Ev operasyon darbeyekî mezin li statuyê Başûrê Kurdistan dixe. Darbeyekî mezin li tifaqa gelê Kurd dixe û eger îro hûn piştgiriyê bidin van operasyonan sibê rûyê vê dê reş bibe li hember gelê Kurd. Hevalên hêja li Türkiye pirsgirêkê herî mezin û sereke pirsgirêkê Kurd e û ev pirsgirêk jî şer û bi şer û kuştin û bi xwînê nayê çareserkirin. Bi müzakereyan rê û rêbazên demokratîk tê çareserkirin. AKP MHP ji bo emrê xwe dirêj bike bikeve nav van lîstikan qirêj û dixwaze muhalefet jî li dora xwe li dora polîtîkayên lîstikên qirêj de kom bike. Îro em dibînin muhalefet jî li dora dijminatiyê Kurdan de mixabin bûye yek. Çepikan li polîtîkayên şer dixe û dibe hevkar şîrikê polîtîkayên şerên Erdoğan. Ev jî ji bo demokrasiyê Türkiye, ji bo aştî û aramiyê Türkiye xetereyekî pir mezin e. Em li vir cardin bang li gelê Kurd, partiyên siyasî, rêxistinên sivîl, rewşenbîr û hemû rayedarên Kurdistan dikin. Li hemberê vî şerê qirêj divê hemû Kurd helwestekî hevpar nîşan bidin. Divê her Kurdek bertekê xwe nîşan bide, xwedî li berjewendiyên civakiyên gelê Kurd derkeve.
Banga me li hêzên demokratîkên Tirkiyeyê jî hene, li dijî wan polîtîkayên AKP û MHP dengê xwe bilind bikin, aştiyekî mayînde bi riyên demokratîk, bi çareserî, bi müzakere pêk hane. Değerli basın emekçileri, basın toplantımız bitmiştir. Eğer soru varsa soru alacağız. Yoksa basın toplantımız... Buyurun.
Dixwazim ew bipirsim, yani helwesta opozisyona Tirkiye di warê operasyona çawa dibînin? Helwesta yani em bêjin helwesta opozisyona Tirkiye di warê operasyona ku
Desthilatdar yan jî gelê
Na na mesela CHP daxuyaniyek dabû aliyê din da.
Ya min daxuyan jî got, mixabin li rewşa Türkiye, li aliyê rewşa desthilatdariyê Türkiye AKP MHP ne baş e. Dema ku li krîzekî aboriyê, li krîze civakî li her derî de mezin dibe. AKP jî dixwaze wana bi şeklekî bitemirine, bi şeklekî veşere. Ew dema ku wisa dixwaze veşere, rê û rêbazekî şer û gotinên bi hamaset dest pê dike. Li hember Kurda dijminetiyek û şerek pir mezin dimeşîne. Mixabin muhalefetên Türkiye jî li wan lîstikan nabîne, li hember AKP de dûyî de birêz dibin. Lê em zanin civaka Türkiye, yani gelên Türkiye li polîtîkayên şer re nerazî ne, destûrê wan tune. Gelê Türkiye dixwaze bi pêşerojekî demokratîk, pêşerojekî aştiyane de bijî. Lê desthilatdariyên Türkiye mixabin çav û guhên xwe li wan xwestekan girtine, li gor berjewendiyên desthilatdariyê xwe tevdigere, dixwaze bi şeklekî wan bi vê şerê emrê xwe dirêj bike. Başka soru varsa alayım.
Merhaba, Burçin Gerçek AFP'den. Bu son yürütülen operasyonu iktidarın bir anlamda muhalefetin çeşitli üyeleri arasında da bir anlaşmazlık yaratmak için kullandığını düşünüyor musunuz? Bir de son haftalarda devam eden HDP'lilerin gözaltına alınması ve bir takım soruşturmaların başlatılması var. Bunlarla ilgili yorumunuzu almak istiyorum.
Ya kuşkusuz AKP hükümeti dışarıda özellikle sınır ötesi operasyonlar gerçekleştirdiğinde aynı zamanda içeride de demokratik kamuoyuna barış yanlısı siyaset yürütmek isteyen herkese karşı da içeride de bir operasyon dalgası başlatıyor. Yani aslında içeride gelişecek olan barış yanlısı demokratik muhalefetin sesini yükseltmeyi kısmanın bir yöntemi olarak yürütüyor. Yani bunu birbirine bir paralel bir şekilde yürütüyor. İşte sınır ötesi operasyon başlamadan önce bir operasyon dalgası başlattı. Yine dün aynı şekilde bir operasyon dalgasıyla özellikle partimize üye yönetici ve çalışan arkadaşlarımızın gözaltına alındığı bir süreci yürüttü ama bunların hiçbirinin daha önceki geçmiş operasyonlar ve savaş süreçlerinde de bir etki etmediğini gördük.
Barış yanlısı bütün demokratik kamuoyu bulunduğu her yerde sesini yükseltmeye, barış siyasetini büyütmeye devam etti. Tabii iktidar bunu yaparken de aslında aynı zamanda milliyetçi ve hamaset söylemleri de aslında Türkiye iktidarında bir şekilde kendi etrafında bir hizalamaya, kendi yanında sıralamaya çalışıyor. Maalesef söz konusu Kürt sorununu ve Kürtlere düşmanlık olduğunda ise Türkiye'deki yani bu son şeyde de gördüğümüz üzere Türkiye'deki muhalefet aslında iktidarın boyundan bir şekilde düşüyor. Ama bizler Halkların Demokratik Partisi olarak barışın sesini yükseltmeye, her yerde mücadele etmeye ve iktidarın bütün savaş politikalarına karşı, iktidarın bütün ölüm siyasetine karşı, bütün katletme siyasetine karşı Türkiye'deki barış yanlısı demokratik kamuoyuyla birlikte barışın sesini yükseltmeye, barış ittifakını büyütmeye devam edeceğiz. Devam da ediyoruz. Sanırım başka soru yok. Geldiğiniz için teşekkürler.
İyi canım.